Gidiyoruz Efe. Vallahi Eskişehir'e gidiyoruz.
Vay be, Eskişehir'e geldik harbiden abi. Hop, hadi görüşürüz. Sen buradan çıkana kadar. Hadi kaçtım abi.
Lan oğlum beni bırakma burada. Kapıyı aç.
Yo, yok ya.
Kapıyı aç. Oğlum açsana şu kapıyı.
Yok ya.
Hapishaneye kilitledi beni ya.
Gelmeyin, gelmeyin, hayır gelmeyin.
Bu Efe'nin sesi değil mi? Ne oluyor?
Gelme, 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 gelme.
Lan ne oluyor? Kim gelmesin ya?
Gelme, gelme, git, git, git.
Aa, rüya görüyor Efe. Kabus görüyor galiba.
Aa, lav geliyor.
Lan lan. Oğlum korktum bir anda, öyle kalkılır mı? Ne yapıyorsun ya?
Asıl ben korktum abi. Lavlar üzerime üzerime geliyordu.
Ne lavları Efe? Lav mav yok etrafta.
Evet yokmuş ama ben gördüm.
Kabus görmüşsün. Kabus, Allah'ım yarabbim ya. Senin bu gördüğün rüyalar ne olacak böyle? Neyse bakalım. Aha bir dakika. Lan. Efe?
Ne oldu abi?
Dışarı bak, obsidyenler falan var.
Evet 3 tane obsidyen var. Demek ki bize obsidyen ısmarlamışlar. Gidelim yiyelim.
Lan sen lavlı rüya görmüşsün. Obsidyen gördük bugün de. Obsidyenin lavla alakası var.
Nasıl var?
Hani lavla suyu karıştırınca obsidyen oluyor ya.
Doğru, doğru, mantıklı. O zaman yiyelim.
La oğlum obsidyen <laughs> yapma yapma. Oğlum zehirleneceksin.
Of ya.
Neyse bunlar nereye gidiyor böyle ya, dış kapıya doğru. Açalım bakalım. Lan.
Oha.
Oğlum bu ne lan? İnce uzun bir portal var burada.
Abi seni almaya gelmişler.
Ya beni almaya gelmişler diyor. Sen ne yapacaksın? Burada mı kalacaksın beni bırakıp?
Benim arkadaşlarımla biraz işim vardı da ben gidiyorum abi.
Nereye gidiyorsun ya? Dur bakalım. Aha.
Eve dönüş.
Eve dönüş yazıyor. Bir tane daha tabela var.
Gerçek eve.
Gerçek eve mi?
Allah Allah, bizim gerçek evimiz bu sahte ev miydi?
Bilmiyorum ki. Burası benim bildiğim kadarıyla gerçek evimiz. Allah Allah, bu portal da nereden çıktı böyle arkadaşlar ya?
Aa, bu ne abi?
Aha bakayım. Eski şehrinize gidin ne olur özledik. Bir takipçiniz. Lan? Bunu takipçilerimiz mi yapmış?
Evet sanırım takipçilerim yapmış abi.
Eski evinize gidin ne olur özledik diyor. Oğlum harbi Eskişehir'i özlediniz mi lan arkadaşlar? Bir şey diyeyim mi? Ben de Eskişehir'i birazcık özlemedim desem yalan olur yani. Özledim. Sen?
Ben de özledim biraz aslında ucundan.
O zaman bu portala geçersek Eskişehir'imize gideriz mantıken.
Evet abi. Bursa'ya geçince Eskişehir'imize gidiyormuşuz. Çünkü Eskişehir'e dönüş yazıyor.
O zaman Efe ne yapacağız? Eskişehir'imize dönecek miyiz?
Abi bilmiyorum ama bu şehir de güzeldi. Gitsek mi gitmesek mi acaba?
Bilmiyorum ki. Böyle yazdıklarına göre Eskişehir'i özlemişler ve belki de bu şehri beğenmiyorlardır.
Ama bu şehir de güzeldi ya. Neresini beğenmiyorlar ki?
Bilmiyorum artık. Efe o zaman artık şu eski şehrimize bir dönelim ya. Bir gidip bakalım. Neler olmuş, neler bitmiş. Ne diyorsun?
Tamam o zaman abi. Gidelim.
Değil mi? Gidelim hadi bakalım.
Yeni bir macera.
Yeni bir macera. Hadi bakalım. Allah gidiyoruz Efe. Vallahi Eskişehir'e gidiyoruz. Allah! Oh son anda düşüyordum, kurtuldum.
Abi lava girmedim ama yanıyorum, yanıyorum.
Lava girmedin ama yanıyor musun? Oğlum o nasıl oluyor?
Yanıyorum.
Lan lan ben de düşeceğim şimdi. Üf üf üf. Gel gel havuza girelim. Bizim evde havuz vardı.
Ne yapacağım, ne yapacağım?
Havuz vardı.
Heh, söndüm, söndüm, söndüm.
Oh vallahi billahi söndü ya. Oh vay be. Arkadaşlar görüyor musunuz? Harbiden Eskişehir'e geldik.
Vay.
Vay be.
Gözlerim bir doldu böyle ya.
Vay be, Eskişehir'e geldik harbiden abi.
Hatırlıyor musun Efe? Buralarda ne maceralar yaşadık, ne videolar çektik he.
Tabi canım, hatırlamaz mıyım? Hatta ben seni şurada dövmüştüm.
Ya bak ya, hatırladığı şeye bak ya. Allah Allah.
Evet.
Burada bir tane sen ninja inekle savaşıyordun. Onu hatırladım ben.
Abi, ah asansör.
Şuradaydı. Aa evet. Lan oğlum beni bıraktın.
Bak.
Beni bıraktın.
Ay bir şey olmaz, sen de birazdan gelirsin yani, asansör bu sonuç olarak. Bakayım. Aa, bozulmuş bu, düşürdü beni.
Arkadaşlar şöyle bir gezelim bakalım. Bizim şehirde biz yokken neler olmuş. Allah Allah.
Abi bence nereden gezelim biliyor musun?
Nereden?
Bununla gezelim, bununla.
Onunla mı gezelim? Vagonlar yok. Vagonları çalmışlar, dızlamışlar vagonları. Ulan özlemişim ya. Vallahi özlemişim.
Vay, vampir suyunu gördün mü? Vampir suyu.
<laughs> Gördüm, hatırladım. Hepsini hatırlıyorum. Neyse evimize bakalım ya.
Evet, ben de hatırlıyorum. Abi dur, şehre gezelim, en son evimize bakalım.
Lan! Efe?
Ne oldu abi?
Oğlum buralara ne olmuş?
Aa, şehrimize ne olmuş? Bu da kim?
Ana dedektife benziyor.
Oo, Kaan Style, Efe Berke, sizi burada görür müydük?
Bir eski şehre bir gidelim bakalım dedik. Bir tane portal çıktı önümüze öyle yani.
Vallahi bu şehir artık şehir değil. Bu şehri istila altına aldılar. Bütün insanlarımızı öldürdüler.
Şu insanlarımızı öldürdüler mi? İyi de yani Style halkının ya neredeyse tamamı taşındı diye biliyorum ben yeni şehre.
Tamamı değil. Bazıları taşındı.
Yani hala bu şehirde kalanlar vardı. Bu şehirde ne oldu böyle patlamalar falan olmuş gibi.
Teröristler şehri ele geçirmek için her yere savaş açtı. Bütün herkes vuruldu. Sonra insanlarımız silahlandı ve onlarla çatışmaya başladı. Ama onları yenemediler. Herkes öldü. Geriye birkaç insan kaldı.
Nasıl ya? Ama benim bundan niye haberim yok? Neden hiç kimse bana haber vermedi?
Bizi bıraktığınızı düşündüğü için sizi aramadılar.
Ama ben demiştim yeni şehre taşınıyoruz gelin diye. Birçok kişi de sevinmişti, geleceğiz demişlerdi. Nasıl olur ya?
Domuz kalmış bu insanlardan geriye.
Ya Efe, şu an çok ciddi bir durum var.
Ne abi?
Sen domuzdan şaka yapıyorsun ya.
Şaka yapmadım, domuz kalmış diyorum. Allah Allah.
Of of. Sen ne yapıyorsun burada? Olayları mı araştırıyorsun?
Evet, ben Dedektif Johnels. O yüzden olayları araştırıyorum.
Anladım, anladım. Peki bir şey bulabildin mi?
Bulamadım. Tekrardan çok büyük bir saldırı olacağı söyleniyor. Bu sefer şehrin tamamını ele geçirip yıkacaklar. Kendi şehirlerini alacaklar.
Şehre tekrardan saldırı mı olacak?
Evet.
Efe, duydun mu? Şehre saldırıcı olacakmış.
Abi hadi kaç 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 hemen geldiğimiz yere geri dönelim. Koş koş.
Ya ne kaç kaç, biz savaşçıyız oğlum. Biz savaşçılar korkmayız. Style ailesi korkmaz.
Ya ne savaşı abi ya? Başlatma savaşına ya. Kalmamış insan zaten burada.
Aa bak birisi var burada. Lan bu kim? Değil mi? Bilgisayarcı mıydı bu?
Bence bilgisayarcıydı o.
Aa, orada da birisi var. Sen kimsin?
Abi bu bence dilini yutmuş.
O dilsiz dilsiz.
He, geçmiş olsun kardeş ya. Vallahi çok üzüldüm ya. Bu şehrin durumuna çok üzüldüm. Arkadaşlar bizim bu şehre dönüp bir şeyleri düzeltmemiz lazım gibi hissediyorum.
Hayır.
Ne hayır?
Bence hiç öyle hissetmiyorum.
Sen ne hissediyorsun?
Bence bu şehre tahliye yapmamız ve bütün herkesi diğer şehre almamız lazım. Hatta belki de farklı bir şehir yapmamız lazım.
Bakalım Efe.
Her şeyi yeniden sil baştan.
Herkes yorumlarda yazsın arkadaşlar. Sizce ne yapalım? Bu şehre dönelim mi? Yoksa yeni şehre taşınalım mı? Yoksa buradakileri de alıp bizim şehrimize gönderelim mi? Yani ne yapalım? Tahliye mi edelim? Vallahi çok kararsız kaldım.
Ya bence bu şehir çok eskiymiş ya. Bu şehir çok kötü ya. İç bayıyor bu, iç bayıyor, iç bayıyor.
İçim bayıyor. Vallahi Efe.
Evet.
Bilemedim. Aa, burada öğrenciler var lan. Öğrencilerin ne olmuş? Herkes aynı gözüküyor.
Nerede abi?
Lan okulda öğrenciler başka nerede olacak?
Nerede abi? Aa, tövbe tövbe.
Bak sana ben sana bir şey diyeyim mi? Bizim eski okulun tadı bir başka bak. Aa, burası da kırılmış lan. Oğlum her yer kırılmış ya.
Evet çok tadı başkaymış evet.
Lan işte.
Öyle bir tat ki yani okulun kapısı yok.
Neyse ya Efe, vallahi bakalım yorumlarda en çok ne çıkar yapacağız.
Tamam, tamam özledim.
Hamamı mı özledin?
Evet bizim şehirde hamam yok. Keşke bizim şehirde de yapaydık ya.
Artı 80 derece kaynar su. Oh oh. Vallahi harbiden hamam ben de özledim ya.
Evet. Abi buraya gelince sıcaklığını hissediyor musun?
Etmez olur muyum bak. O lan lan ay.
<laughs> Arkadaşlar abi yine bayılttım. <laughs>
Eşek sıpası seni ya. Lan oğlum onun derecesi bile bozulmuş.
Abi
Ne zamandır girilmiyor. Zaten hastane belli. Bankamız şurası. Burası polis karakoluydu. Burası işte bir sürü mağazamız var. Ben eski şehri özledim. Ama yeni şehri de seviyor muyum? Seviyorum yani. Bakalım.
ya bence en iyisi yeni bir şehir yapmak. Yepyeni bir şehir. Çok güzel olan.
Ya onu da beğenmezlerse?
Bunlar çünkü ya beğenirler bence.
Kıyafet dükkanı vardı lan.
Evet yeni kitaplar okumak daha eğlenceli. Sen şimdi izlediğin bir diziyi izlemekten mi şey yaparsın yoksa yeni bir diziyi meraklı meraklı izlemek mi daha hoşuna gider abi?
Yani ikisi de olur. Bir diziyi çok seversem eğer tekrar tekrar izlerim. Ama yeni diziler de izlemek isterim.
Ya tekrar tekrar izleyince aynı zevki vermez.
Bilemem Efe. Oğlum belediye binası da gitmiş ya.
Vermez aynı zevki.
Her yer gitmiş arkadaşlar. Bu şehir mahvolmuş.
Evet. Lan bu ne?
Lan bu insanlara ne olmuş? Oğlum.
Bilmiyorum.
Bu şehri de düzeltebiliriz. Neden olmasın?
Hayır düzeltemeyiz.
Korku mekanı. Ah lan. Girdin mi çıkamıyorsun.
Korku evi deniyor ona.
<laughs> Efe hatırlıyor musun? Bak burası da senin ev. Kendine yaptırmıştın.
Evet abi kendime yaptırmıştım. Ulan ya ne güzel evim varmış ha. Neyse yeni şehir yaparsak bir tane de kendime özel ev yaptıracağım.
Ah şurası da lazerli hapishane. İçinde mahkum kalmış mı?
Evet. Mahkum mu? Yok kalmamış abi.
Aa, <laughs> oğlum şunları hatırlıyor musun?
Vay be.
Lan. Alarma niye basıyorsun?
Hop hadi görüşürüz. Sen buradan çıkana kadar. Hadi kaçtım abi.
Lan oğlum beni bırakma burada. Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Yo. Yok ya.
Oğlum açsana şu kapıyı, hapishaneye kilitledi beni ya.
Yok ya. Abi açmam için bir tane mantıklı sebep söyle.
Ben senin abinim.
Mantıklı, gel.
Evet, mantıklı değil mi?
Evet. Burada zengin eviydi.
Burada kim yaşadı? Değil mi? Zengin evi.
Evet. Ama fakir kalmış artık herhalde. Evde yatak bile kalmamış.
Oğlum herkes taşındı tabii. Herkes dedim, çoğu kişi taşındı yani. Eşyalarını falan alıp götürdüler yeni şehre.
Adam zengin zaten abi. Zengin şehrine taşınmıştır.
Efe, burayı hatırlıyor musun?
Evet. Palo'nun restorantı.
Vay vay vay.
Vay be.
İçeriye bak. Bizim yeni restoran böyle değil ya.
Vay be.
Böyle güzel değil harbiden. Bak bak bak.
Evet. Burayı da ben yapmıştım.
Yukarıda da oturma alanı vardı galiba.
Evet. Yukarıda da oturma alanı var işte. Burası da yemek yeme alanı.
Tuvaletler. Aha şurada sandıkta ne var lan?
Tuvaletler biraz garip olmuş ama.
Çok merak ettim. Oha. Efe?
Ne var abi?
Para buldum.
Vay be. Abi gelsene.
Neyse ben bu parayı geri koyacağım. Bana ait değil çünkü.
Kaan Style'ya bak hele sen.
Bir dakika dur dur, tarihe bakacağım. Tarihe bakacağım. 18 Temmuz Perşembe yazıyor da yıl yazıyor mu?
Yazmıyor bence.
Reklam değil bu arada. Baksana fiyatlara falan.
Evet.
Aksiyon kamerası var 100 liraya. Sonra süpürge var 120 liraya.
Abi.
Oha. <laughs> He efendim.
Baksana.
Neresin?
Burada zengin okulu ve fakir okulu var.
Ha şu arka tarafta bak, hatırlıyorum onları. Buranın parkı da çok güzeldi oğlum. Gel gel bak sana ne hatırlatacağım.
Heh.
Küçükken okula gitmediği zamanlarda yedirdiğim bir şey vardı bak.
Iy, kuşi.
Ya yemek ister misin?
Hayır.
Arkadaşlar öğrenciler galiba hala derse devam ediyor ama öğrencilere garip bir haller olmuş yani.
<coughs>
Anlamadım. Yukarıda zengin evi vardı. Dünyanın en zengin evi miydi?
Evet. Ne zamanlarda abi, görüyorsun değil mi?
Görmez olur muyum? Görmez olur muyum? Bir duygulandım. Duygulandım valla.
Ucundan duygulandım da abi. Sadece anlarım depreşti. Aa, bu benim atım değil miydi?
Nerede? Aa evet lan, bu senin atındı.
At çıktı abi, ben bunu da götüreceğim şehre.
Bundan <laughs> götüreceğim şöyle diyor. Sen atını burada bırakmışsın lan.
Burada kal.
Oğlum ayıp değil mi?
Unutmuşuz, ne yapak?
Unutmuşuz diye. Oha. Aha kanatlar lan. Efe gel gel.
Heh.
Al bakayım kanatlar.
Abi benim atım var. Benim kanat takmama gerek yok.
Kanatlar bile bozulmuş. Atı da kurtardık arkadaşlar. Efe geçti. Dikkatli ol lan, atı düşürme.
Ya abi sen düşersin, ben bu atla düşmem. Sen rahat olsana, biz profesyoneliz.
Hop. Bak ben de düşmedim, atladım.
Ben de atlarım o zaman oraya. At bak. Hop. Gördün mü?
<laughs> Arkadaşlar bu arada yeni şehre taşınınca evimizi benzetmeye çalıştık.
Bak.
İçini falan aynı yapmaya çalıştık. Hatta sokakları da benzetmeye çalıştık. Çünkü eskisini andırsın, özletmesin diye ama yine de özlemişsiniz. Böyle bir gelmiş olduk. Hem iyi oldu bence ya.
Bence de iyi oldu ama arkadaşlar bence yeni şehre taşınalım.
Vallahi yorumlarda görüşeceğiz onu. Bana her şey uyar yani, izleyicilerimiz nasıl istiyorsa öyle olsun. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Sağ ve solda çıkan videoları izleyebilirsiniz. Aşağıda kanala abone olabilirsiniz. Style ailemize katılmış olursunuz yani. Hoşçakalın ve...
Bay bay.